Dedi, ben de eyvallah dedim. Hey! Bakın bu da ölmüş, ekonomisi olmayan e, kefen arkadaşlar. Bunun makinaları var. Para olsaydı bir tane alacaktım. Bunu atıyorum, aynı cipsi gibi yapıp veriyor. Bunu da pale, kepek, kephane, vitamin, tuz. Onu da e, şeyle karıştıracağım. Paletten geçireceğim. Hazır yem arkadaşlar. Gün ekonomi devri yani sizin anlayacağınız. Bu davar işinde yatırım yapmanız lazım. Hey! Eşiniz veya aileniz size sahip çıkması lazım. Şöyle bir tane iyi eşya giden şey eşek lazım. Hey! Hey! Önünüzde yüz tane en az koyun olması lazım arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hey! Ana. Ah. Hey!
Koyunda sütçülük yapılabilir mi? Yapılır arkadaşlar. O sizin şeyinize bağlı bir şey. Ha pazar derse pazar var yani. Bak diye bulunduğunuz köyde yaşıyorsanız e, bulunduğunuz şehirde birkaç tane esnafa söylersiniz. Malınızı tanıtım amaçlı birkaç defa verirseniz ondan sonra bir iki derken önü açılır arkadaşlar. Ha şimdi bunu markette atıyor vilayetinde bidonu iki yüz liraysa sen beş yüzden aşağı vermen. De fiyat şeyi de çok yani. Ekonomik olarak e, bütçesi düşük olan adam alamaz ama şey olan insan alır. Ha şu da var. Keçi sütüyle koyun sütü insanı dinç tutuyor arkadaşlar. Yaşam kalitesi de artırıyor. Bizim insanımız bilmiyor, ayrı mesele de. Anlatabiliyor muyum? Cinsel gücü artırdığını söylüyor. Bir şu tarafta bir arkadaş var. Var büyük dayılar. Etine benzine kan gelir diyor. Sağlıklı, sıhhatli olun diyor. Şundan neymiş ben anlamadım.